Hazreti Hızır zamanda nasıl yolculuk yapar?
Ee, yakışıklım zaten zaman diye bir şey yok. Zaman bir inanç biçimi biliyorsun. Beynimizde geliştirdiğimiz bir inanç. Yani bir şeyi bir şeyi kıyaslamayla beynimizde geliştiriyoruz. Ee, normalde dışarıda bir mekan ve zaman diye bir şey yok. Tamamen algılayana göre değişen bir durum var. Kimine göre Hazreti Adem'in çamuru daha yeni karılıyor. Daha Hazreti Adem daha yeni yeni balçıktan bir şekil alıyor. Ama kimine göre çoktan kıyamet kopmuş durumda. Kimine göre biz daha zerre alemindeyiz. E, kimine göre de sonsuz hayatımızın yüz katrilyonuncu senesinde hayatımızı devam ettiriyoruz. Algıya bağlı. Yani zaman tamamen şuurlu bir varlığa ihtiyaç duyar. Şuurlu bir varlığın algısına göredir. Şuur olmadığında zaman algısı da olmaz. Zaman da olmaz. Yani tek bir, mesela yüz trilyon seneyi, yüz trilyon seneyi insan bir saniye olarak alabilir. Algı olarak. Bir saniye. Zaman olmadığında. Dolayısıyla zamanda yolculukta Allah için son derece kolaydır. İleri, geri her türlü hareket edebilir insan. Ama Allah'ın istemesi gerekir.